Bu da be. Esi bu da be. Ama canı ama canı
Siyah parmak, siyah parmak, siyah parmak neredesin?
neredesin?
Söyle siyah
Siyah
parmak.
panya
Siyah parmak neredesin?
sin buna buna ese buradayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Yeşil parmak, yeşil parmak.
Siyah neredesin?
Söyle neredesin? Buradayım.
Ali bu.
Bu mu? Pembe, pembe.
Mama bana.
Söyle.
Abu.
Turuncu.
Pepe nana, pepe nana neredesin? Bu da be, bu da be.
Buradayım, işte buradayım.
İşte buradayım. Anam bak.
Mavi parmak, mavi parmak.
Neredesin?
Desin.
Ese. Namadana namamama neredesin?
Mavi.
Bu da be. Ah, ah.
Evet, al tamam, burada burada.
Anne bir daha. Şişim, şişim. Hayır. Neredesin?
Buradayım, buradayım.
Papanını, papanını, panamu. Bu da
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bum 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 bum. Anne, bu ne?
Efendim.
Kayı, kayı, kayı.
Hamur. Kare yok. Kare nerede?
Kayı, kayı, ne? Kayı, kayı.
Yarım kare olur mu? <laughs> Aldı.
Hayır.
Hayır mı?
Kayı.
T harfi olur mu?
Hayır.
L harfi olur mu?
Hayır.
O zaman çubuk verelim.
Hayır. Hayır. Hayır.
O zaman bunu batırayım.
Hayır. Aa, hayır. Nerede bu?
Böyle. Korktum. Sen ne giydin böyle? Ne kostümü giydin?
Go dedim.
<laughs> Şarkısını söyle.
B. Go do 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 do.